Abi şu arabayı alın.
Hemen aldım.
Sinek çıkmasa 10 milyar geri ödüyorsun. Yarın geliyorsun 20 kilo kaçıp gidiyorsun. 2025 Kuyucak İlek Pazarı'ndayız. Kuyucak denince ilk başta gelenlerden birisi iyilektir. Çünkü Türkiye'de ilk önce iyilek Kuyucak'ta gelir. Sonra da zaten yüzyıllardır bu pazar burada kurulmakta, aynı yerinde kurulmakta. Özelliği de iyiliğinin hem kaliteli oluşu hem de ilk çıkışı, ilk Kuyucak'ta başlar iyilek sezonu. Bu yüzden tüm incir camiasına hayırlı olsun.
Muhtar bu
İsmim Yahya Anlar, Nazilli Ziraat Odası Başkanıyım. 2025 iyilik sezonuna Kuyucak'ta başlamış bulunmaktayız. İyilik derken incirin habercisi, yani incirin döllenmesinde olmazsa olmazı erkek incirdir. Bu erkek incir Kuyucak'ta ilk önce Kuyucak'ta gelişir. Kuyucak'ta gelişir. Buradan da Türkiye'nin her bir yanına, özellikle de bizim Buharkent ilçemiz ilk önce geliştiği için incirler, Buharkent ilçesinden başlamak üzere Türkiye'nin her bölgesine Kuyucak'tan iyileklerimiz gönderilmektedir. Bu pazar yeri tarihi bir özelliği vardır. Bu tarihi özellikleri de incirci ile iyilekçi, yani incir üstasyonları ile iyilekçileri burada buluşturur. Köylü sepetine, kovasına, çuvalına doldurup getirdiği iyileni evlerin önünden bahçe arasında topladığı iyilekleri getirir pazar yerine. İncirci ile iyilekçi burada buluşur ve artık incir sezonu ilk adımı burada atılmış olur.
Gel bakalım.